Sayın Melikoğlu, yaz döneminde özellikle fındık zamanı gelenlerden çarşı pazar fiyatlarının oldukça pahalı olduğunu duyduk. Bu konuda denetimleriniz ve yaptırımlarınız söz konusu oluyor mu?
Şimdi tabii zabıtamız yaz aylarında yoğun bir çalışma temposu içerisinde oluyor. Gerek yoğun araç trafiği ve yaya trafiği ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Tabii ki siz İstanbul'dan geldiniz. Bir Eminönü'nü bilirsiniz.
Evet.
Yani oradaki yoğunluğu bilirsiniz. Yani aynı yoğunluk Şirince ilçemizde, Minik ilçemizde de cereyan ediyor. Bununla ilgili de işte bu park projesi konseptinde ciddi anlamda otopark alanları bıraktık. Onlar da tesis edildiği zaman önümüzdeki yıllarda daha düzenli bir hal alacağız diye de düşünüyorum. Tabii ki pazar fiyatları ile ilgili serbest piyasa ekonomisi var. O anlamda belediye olarak müdahale etmemiz söz konusu değil.
Evet.
Tabii ki piyasalarda fiyatlar arz talep ilişkisi anlamında bir değerlendirme sistemi içerisinde oluyor. Daha önceki senelerde de aynı şikayetlere maruz, aynı gurbetten gelen vatandaşlarımızın şikayetleri, hatta internet sitesine yansımıştı, bir arkadaşımızın yorumları vardı.
Evet.
Haklı yorumları vardı. Bu anlamda bu bakış açısıyla birlikte hareket eden esnafımız çok değil esasında. Onların sayısı çok değil. Ama o anlamda yaklaşım sergileyen işte gelmiş gurbetçiler para kazanma zamanı, hadi ne kadar çok kazanırsa, kar marjları gerçekleştirirse bu kadar iyidir mantığıyla birlikte yaklaşan esnaflarımızı da iyi belirleyip onları iyi bilip ona göre onlarla ilgili alışverişlerin yapılmaması lazım. Tabii ki Görele'de artık eskisi gibi değil, işte 3-4 tane işte makro anlamda marketçiliğe geçiş yapmış olan esnafımız var. Bunun dışında yöresel ürünler satışlarıyla ilgili işte yöresel tereyağlarımız, peynirimiz, işte karalahanalarımız falan, köyden gelen ürünlerimiz var.
Evet.
Bunların satışları da arz talep ilişkisine paralel olarak değişiklik arz ediyor. Bu anlamda İstanbul'da baktığınız zaman, İstanbul'daki pazar fiyatlarına baktığınız zaman burada geliyorsunuz çok daha pahalı.
olduğunu görüyorsunuz. O anlamda da buranın işte serbest piyasa ekonomisiyle alakalı olarak değişkenlik gösterdiğini ben söyleyebilirim ama yine ucuz, makul rayiçlerle birlikte satış yapan esnaflarımız da mevcut. Onları iyi belirleyip ona göre de ürün zaten bozulan ürünler almayalım, zaten anladığımız fiyatlar düşecek, bir müddet almasak o da vatandaşın da bu anlamda sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte de bilinçli bir şekilde hareket etmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii ki buna vatandaşın biraz daha duyarlı ve dikkatli olması lazım. Pahalı ürünü almadığınız zaman, onu almadığınız zaman bir şey olmaz. O tip esnaflık yapan insanlar da talep olmadığı zaman da fiyatını düşürmek durumunda kalacak.
İndirim söz konusu olacaktır.
Aşırı talep olduğu zaman da fındık olayı gibi arz talep ilişkisi, fındık serbest piyasada mamul talep çok olursa, satış çok olursa fiyatı yüksek oluyor. Az olursa fiyatı düşük oluyor. O anlamda serbest piyasa ekonomilerinde bunlara müdahale söz konusu olmuyor ama rekabeti koruma kurulları falan var. Bunlar da tabii bu pazar ürünlerine girmiyor. Onlar daha farklı konularla ilgileniyor.
Sayın Başkanım, Görele'de en büyük eksikliklerden bir tanesi otel olmaması.
Evet.
Görele GenTR'de otel açmak için tüm prosedürleri uyguladıklarını, Görele Belediyesi'nin aşamadıklarını belirtmişler. Bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi siz dediniz, ben işittim. Şimdi böyle bir müracaat yok. Belediyemize otel yapacağım diye bir müracaat yok.
Evet.
Otel yapacak olan müteşebbis arkadaşımız kimse, kim söylediyse bunu ben sizler vasıtasıyla kendisine sesleniyorum. Gelsin buyursun, her türlü biz yardımcı oluruz. Bu anlamda bunlar, bu tip haberler asparagas. Yani işte biraz önce bahsettiğim muhalefet mantığıyla, muhalefet zihniyetiyle birlikte yapılmış olan haberler.
Evet.
Görele Belediyesi, Görele Belediye Başkanı Mimar Ertuğrul Melikoğlu, Görele'nin bir karış toprağını, bir karış mülkiyetini kimseye peşkeş çekmez, çektirmez. Bir kere böyle bilinmesi lazım.
Evet.
Otel yapacak olan, yatırım yapacak olan ciddi müteşebbis insanlarımız varsa Bunlar buyursunlar gelsinler. Ben bunu her zaman her platformda, gerek televizyonda olsun gerek basın yoluyla olsun, her zaman deklare etmişimdir. Sizler vasıtasıyla şu an deklare ediyorum. Gelsinler buyursunlar. Biz her türlü yardıma, her türlü kendilerine kolaylığı gösterme noktasında yardımcı olacağımızı beyan ediyoruz. Bir dönemde bu şeyle ilgili vardı, yatırımlarla ilgili vardı. Fabrika kuracaklar. Ben belediye olarak fabrikanın kaba inşaatını yapacağım. Vatandaş gelecek, içine makinalarını koyacak.
Evet.
Ondan sonra üretimini yapacak. Ben yer vermemişim. Yer var, hazine yerleri vardı o zaman. O hazine yerlerine gelecekti. Fabrikasını işte tahsisini alacaktı yerin. Fabrikasını yapacak. Onunla ilgili de eleştirilere maruz kaldım. Niye ben yer yapmamışım diye. Ben Görele'nin sokaklarını yaparım. Yollarını yaparım. Parkları eksiktir, parklarını yaparım. Çocuklarımızın oynayacak oyun alanları yoktur, spor alanları yoktur. Bunları yaparım. Ben bir yatırımcıya parayı kazanacak olan kendisi. Kaba inşaatını yapamam. Devlet teşvik veriyor, devlet prim veriyor. Bu anlamda ben ona fabrikayı yapacağım, anahtarını vereceğim, al buyur çalıştır diyeceğim. O zaman onu ben çalıştırırım zaten, o kadar kabiliyetimiz var. Zaten serbest piyasadan iş yapan, ticaretten gelen bir insan, ticari bir yapımız var. Onu o zaman belediye adına ben yaparım o yatırımı, o işletmeciliği o zaman ben yaparım belediye adına. Bu tip eleştiriler de aldık. Bu soruyu sorduğunuz için paralel olarak söylüyorum. Otel yapacak olan varsa, yatırım yapacak olan varsa gelsin buyursun. Biz her türlü yardımcı olma noktasında kendilerine kolaylığı göstereceğimizi beyan ediyoruz. Bu anlamda işte beklediğini bulamayan, beklediği menfaati, rantı temin edemeyen, geçmişte hatırlarsınız böyle bir 3 ve işte 2 dönem geriye gittiğiniz zaman Türkiye'nin ekonomik krizlere gark olduğu yıllara gittiğiniz zaman, baktığınız zaman hep kamu kaynakları, bankalardaki paralar, offshore hesaplar, işte yatırımlar, krediler, işte batanlar, gidenler, edenler. Halbuki adam batmıyor ya, ben battım, iflas ettim diyor. Parayı bir tarafa soteye alıyor. Ondan sonra iş yaptı yok, bir şey yaptı yok. Devletin kurumlarından, bankalarından kredileri milyon dolarları çekmiş götürmüş. 50 küsür milyar dolar hazine zarar uğramış, ekonomik kriz olmuş, biz batmışız falan. Bu zihniyete tabii ki kimse müsaade etmez. O anlamda iş yapmak isteyen, gerçekten bir şeyler yapmak isteyen biz her zaman yanındayız, yanında olmuşuzdur.
Peki, teşekkürler.